Sevgili çocuklar, uzunlukları tahmin edelim konusunun 3. etkinliğindeyiz. Soruları görsellere göre cevaplayalım demişiz. İki tane görselimiz var. Siyah araba ve kırmızı araba görselleri. Siyah arabanın 12 karış olduğu söylenmiş. Kırmızı arabanın ise 8 karış olduğu söylenmiş. Oyuncak arabalar karışla ölçülmüş. Siyah araba 12 karış, kırmızı araba 8 karış çıkmış. Sorularımıza bakalım. Siyah araba ile kırmızı arabanın ölçüsü toplam kaç karıştır diyor. Siyah araba ile kırmızı arabanın ölçüsünü ne yapacakmışız? Toplayacakmışız. Toplamı sorulmuş çünkü. Siyah araba 12 karış, kırmızı araba 8 karış. 12 ile 8'i ne yapıyorum? Topluyorum. 12 8 daha kaç ediyordu? 20. 20 karıştır. İkisinin toplamı sorulmuş çünkü. Yani siyah araba burada. Hemen arkasından kırmızı arabayı ekliyorum. Burası 12 karış, burası 8 karış. Bunun nesi soruluyor bize? Toplamı soruluyor. Yani şu kısım toplamı kaç karıştır? 20 karıştır. Diğer soruma baktım. Siyah araba kırmızı arabadan kaç karış uzundur demiş. Kaç karış uzundur? Şimdi siyah araba kaç karıştı? 12 karıştı. Kırmızı araba 8 karıştı. Siyah araba kırmızı arabadan zaten uzun. Bunu biliyorum. Peki kaç karış uzun? Bunu bulmak için daha önceki etkinliklerimizde demiştik ki kaç karış uzundur, kaç karış kısadır, kaç tane çoktur, kaç tane azdır gibi sorular karşılaştırma sorularıydı. Bu iki arabanın uzunlukları karşılaştırılmış ve karşılaştırma sorularında ben iki veri arasında, iki bilgi arasında ne yaparım? Karşılaştırma yaparım ve farkını bulurum çocuklar. Çünkü şöyle yapalım. Bu siyah arabamız olsun. 12 karış. Bu da kırmızı arabamız olsun. 8 karış. Evet, 8 karıştı. Hemen bakıyorum. Burada 12 karış var. Şöyle düşünün ölçüm yaptığınızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 karış ölçüldüğünü düşünün. Kırmızı arabanın da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karış ölçüldüğünü düşünün. Hemen ne yapıyorduk bu tarz şeylerde? Karşılaştırma yapıp birebir eşliyorduk. Birer karış eşleştirdim.
Bir karış bir karış şeklinde. Ve siyah arabanın bu kadar karış daha uzun olduğunu gördüm. Kaç karış var burada? 1, 2, 3, 4 karış var. Demek ki siyah araba kırmızı arabadan 4 karış fazla çıkacak. Uzun çıkacak yapacağımız işlemde. Ne işlemi yapıyoruz demiştik? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Çünkü ikisini karşılaştırıyorum. İkisi arasındaki farkı bulmam gerekiyor. 12'den 8'i çıkaralım. 12'den 8'i çıkaralım. Şöyle yapıyorduk. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Bakın kaç karış çıktı? 4 karış uzundur diyoruz. Böylece 3. etkinliğimizi tamamladık.